Yıkılan binalar durum nedir? Biraz bilgilendirirseniz.
Evet hocam. Şimdi depremin işte birinci haftasını e, bitiriyoruz. Diyarbakır'da halihazırda e, ilk günden itibaren e, toplam bu yedi bina e, çöktü. E, ilçelerle beraber yirmi bina, yani yirmi yapıya yakın diyeyim. İlçelerdeki e, bu yapılar genelde e, bu kargir yapılar. E, yani depo olarak kullanılan yapılar genelde için, içinde fazlasıyla insan yoktu. Onlarda e, yani ilçelerimizde e, herhangi bir ölü ve yaralımız yok. Ama merkez ilçelerinde e, çöken binalarda halen daha enkaz altında insanlar var. E, durum biraz bu şekilde. Sizden takip ettiğiniz gibi. Az önce gelen bir haber vardı. E, tesisler tarafında bir bina e, ekseninden kaydı diye. E, o binayla ilgili de biz düneyin e, İnşaat Mühendisleri Odası ve Çevre Şehircilik zaten bu süreçte hasar tespiti koordineli yapıyoruz. O, o binayla ilgili acil e, bu yıkılacak bina demiştik zaten ve biz orayı boşaltmıştık. E, bu da hasar tespitin e, önemini ortaya koyuyor. E, hali hazırda şu bilgiyi vermekte fayda var. Diyarbakır merkez ilçelerinde e, yetmiş bine yakın bir e, bina stoğumuz var. E, bizim de şu an itibariyle on dört bine yakın bir binada inceleme yapmış durumdayız. E, üç sınıf şeklinde ayırıyoruz. Ağır hasarlı, orta hasarlı, az hasarlı. Bir de e, bunların yanında e, acil yıkılması gereken e, ve acil boşaltılıp, yani tüm sokağın boşaltılıp yıkılması gereken binalar diye e, dört grup şeklinde şu an değerlendiriyoruz. E, şu an e, yirmiye yakın bina acil yıkılması gereken boşalttığımız e, bir bina var.
Diyarbakır merkezde.
Evet, evet, Diyarbakır merkezi.
Evet.
E, iki yüzü aşkın da ağır hasarlı binamız mevcut. E, orta hasarlı ve az hasarlı da bunun e, incelemelerimiz e, içerisinde. Şimdi öncelikle şu, şunu söylemekte fayda var. Bizim yaptığımız bu hasar tespiti deprem öncesinde olan hasar tespit meselesi değil. Depremle beraber ortaya çıkan ortaya çıkan hasarları şu an inceliyoruz.
Nasıl tespit ediyorsun? Neler yapıyorsun?
Ee, zaten hasar tespitinin, daha doğrusu depremle ilgili bu hasar tespitimiz ee, işte aletlerimiz var işte, yani e, ilkel denilebilecek e, bu şey çekiçtir, e, sonra e, kumpastır, e, bunlarla beraber hasar tespiti yapıyoruz. Az hasarlı binanın e, binanın hatta insanlar genelde şunu soruyorlar. E, az hasarlı binada taşıyıcı elemanda bir sıkıntı yok ama biz niye hasar olarak bunu biz biz e, bu değerlendiriyoruz diye. Az hasarlı bina deprem sonrasında e, taşıyıcı elemanlarda e, bir sıkıntı olmayıp e, binanın kendi duvardır, sıvadır, e, alçısında e, çatlaklar oluşan binalara az hasarlı diyoruz. Bunların da ufak basit tadilatlarla e, onarımı yapıldıktan sonra, uzman görüşü aldıktan sonra binalarına girilebilir diye bir tabir kullanıyoruz.
Evet.
E, orta hasarlı binalar ise e, güçlendirme gerektiren binalar. E, yani e, bina binanın mevcut taşıyıcı elemanlarından e, birkaçı e, bu hasar almış ise, yani atıyorum e, işte işte toplam kolon sayısının bu arada e, bu yüzde onu yüzde yirmisi kadar e, bir kolon sayısını hasar aldığında orta hasar diye değerlendiriyoruz. Ve bunların e, güçlendirme projeleri hazırlandıktan sonra güçlendirmeyle e, sağlıklı binaya evriltilebileceğini söylüyoruz. Ağır hasar,
Güçlendirilmeden bu binalarda oturulabiliyor mu?
hayır, güçlendirmeden bu binalara oturmak e, bir risk taşıyor şu anda.
Evet.
E, güçlendirme de e, uzman yetkililer tarafından yapılması gerekiyor.
Peki binası e, orta hasarlı olan e, yurttaşlar nerelere gidiyor?
Güçlen
Nerelerde kalıyor? Ne yapıyorsun? Tahliye mi ediliyor?
Şu an halihazırda e, mevcut incelememiz daha bitmiş durumda değil. E, zaten şu, zaten şu anda e, özellikle bağlar, e, şehitlik ve bu huzur evleri e, ilçelerimizde, mahallelerimizde, semtlerimizde e, binalar orada boşaltılmış durumda. En azından insanlara, insanlarımıza şunu söylüyoruz. E, bu hasar tespit çalışmalarımız bitmeyene kadar, yani yapınızla ilgili e, uzmanlar tarafından incelenmeyene kadar binalarınıza girmeyin. Yani kısa vade içerisinde deprem, e, depremden etkilenen binaları bu gözlemsel şekilde e, incelemeye alıyoruz. Uzun vadeli olarak ise belirlediğim e, pardon orta hasarlı ve e, bu ağır hasarlı binalarımızı e, daha detaylı, yani projelendirilerek e, e, projelendirilerek ve güçlendirme projelerinde ortaya çıkararak e, bir planlama yapmayı düşünüyoruz. Sonra işte yaklaşık iki yüz yılın, üç yüz yılın en büyük depremlerinden biri ve en ağır e, bu hasarlardan birini şu an yaşıyoruz. E, hazırlıklı değildik. Evet, depremi tahmin edebiliyorduk ama depremin büyüklüğünü ve e, or orada yaratacağı etki alanının bu kadar büyük olabileceğini e, uzmanlar tarafından da e,
Öngörülmüyor.
evet öngörülmüyordu. Onun için insanlarımıza bir güven vermek e, veyahut da işte bu yapılarınız sağlamdır, yapılarınızı orada geçebilirsiniz cümlesini kullanmak bizler açısından da e, çok riskli bir durumda. E, yine dediğim gibi uzman görüşü almadan e, hiçbir ya da hiçbir vatandaşımız evlerine girmesinler.
Peki siz e, yıkılan yapılarda hasar tespiti yapıyorsunuz ama bu yap- yıkılan yapıların ortak bir özelliği var mı? Hangi yapılar yıkıldı?
E, mevcut bizim kentimizde e, yıkılan yapıların e, Bir iki tanesi hariç, e, hatta bir tanesi hariç diyeyim, diğerlerinin e, tümü orada kaçak yapılardı.
Evet.
E, bizim zaten daha evvelinde belirttiğimiz gibi e, bizim bu kentte en büyük mücadele verdiğimiz alandan birisi de e, kentte yapılan orada kaçak yapılar meselesi. E, canımızı acıtan e, ve e, toplumun e, barınma hakkını e, ile beraber bu yaşama hakkını hiçleştiren bir e, bir uygulamaydı bu. Bunu e, hemen hemen her hafta e, dillendiriyoruz ve şikayet ediyoruz, e, ihbar ediyoruz. Ama bütün bunlarla ilgili ilgili kurumlar herhangi bir çalışma yürütmediler. E, yürütmemekle beraber e, bu yapılaşmaya, nasıl bu kaçak yapılaşmaya e, insanları teşvik ettiler. E, çünkü e, herhangi bir yaptırım, herhangi bir herhangi bir hukuku burada e, e, bu şey işletmediler. E, e tabii evet, aynen öyle göz yumuldu.
Göz mü yumuldu?
Bunda en, en somut örneği e, geçmiş yıllarda son beş yıl içerisinde e, imar barışı adı altında e, insanları e, kaçak yapıya teşvik ettiler. Bir de var olan orada bu kaçak yapılarla ilgili de herhangi bir hukuk süreci başlatmadılar. Bu bunun önüne geçti. Ee, örneğin e, imar barışından şu, e, şu an Diyarbakır'da on beş bine yakın e, bina faydalandı. Yani orada bu malik faydalandı buradan. E, faydalandırmaların da sebebi şuydu. E, binanız evet kaçak. E, binanızın mühürlenmesini istemiyorsanız e, para karşılığı e, biz bunu sağlarız dediler. Herhangi bir orada projelendirme yapmadılar, herhangi bir kontrol etmediler, herhangi bir orada binalardan hiçbir numune almadılar. Ee, evet, yani devletin sermayesini arttırmak için böyle bir yola başvurdular.
Yani sadece para mı alındı?
Ee, ve e, insanları e, bu konuda geçici, tırnak içerisinde geçici olarak e, ilgili ilgili idareler tarafından tacizlerini durdurdular. Ama bununla beraber e, Diyarbakır'ı, daha doğrusu sadece Diyarbakır değil, e, on afet bölgesi içinde bunu söyleyebiliriz. E, büyük felaketin asıl sebebi onlar oldu.
Peki e, sizin e, İnşaat Mühendisleri Odası olarak kaçak yapılara karşı da mücadeleniz vardı. Onda bir sonuç aldınız mı? Ne durumda?
Yok, sonuç alınmıyor. Yani sonuç şöyle alınmıyor. Ee, daha öncesinde de yaptığımız basın açıklamalarında ettiğimiz şikayetlerden size haberiniz vardır. Ee, hukuksuzluğun hukukunu oluşturma gibi e, bir tarz edinmişler, ahlak edinmişler. Ha, siz de hatırlarsınız, e, bundan yaklaşık beş altı ay önce Diyarbakır'da Bağlar ilçesinde rekreasyon alanı olan bir yere, imarda rekreasyon alanı olan e, bir yere e, ibadethane yaptılar, yapmaya çalıştılar. Hatta ne yapıyorlar? İşte bir cami inşaatı yapıldı. Ve o cami baştan sona baştan sona orada kaçaktı.
Çökme oldu.
Herhangi bir orada projesi yoktu. Ee, Veyahut da projesi varsa bile e, deprem yönetmeliğine uygun bir proje değildi. E, ilgili idareler tarafından bu proje orada onaylanmadı. Ve e, o yapıyla ilgili or, e, bir bina çökmesi, yani daha doğrusu orada kalıp çökmesi meydana geldi. dokuz işçi orada yaralandı. Bir işçimiz de e, şu an bu işe çalışamayacak durumda. Ve bu işçilerin orada herhangi bir sigortaları yoktu. Şimdi bu durumla ilgili biz bir şikayette bulunduk. Biz dedik ki arkadaş, e, e, yani bina komple kaçak. Yani çünkü e, bu şey, kaçak yapı kavramı çok geniş bir kavram. İşte, e, imara aykırı olan bu yapılar da kaçak niteliğine giriyor. E, işte bir kat ekstradan çıkılan da kaçak yapı niteliğine giriyor. İşte atıyorum binanın etrafına tente yapan da kaçak yapı niteliğine giriyor. Onun için çok geniş bir kavram ama bu yapı e, imara aykırı bir kere. Şimdi imara aykırı olduğu için hiçbir ruhsatlandırma, hiçbir projelendirme yok bu binada. E, ve bunun bir suç olduğu e, ve derhal orada e, o yapının orada e, bu iş boşaltılması gerektiği ve orada inşaatın durdurulması gerektiğini söyledik. Ama yapmadılar bunu. Büyük ihtimal tahminlerince imar barışını bekliyorlardı tekrardan. İmar barışından e, oradaki yapıyı imar barışından orada ruhsatlandıracaklardı. E, yani bunu bekliyorlardı. E, onun için herhangi bir dönüş olmuyor. Sadece bu mesele değil. Çevre Şehirciliğin İl, İl Müdürlüğü'nün tam karşısında. Şu an iki tane yapı yapılıyor orada kaçak. İşte devasa yapılar yapılıyor, kaçak yapılıyor. Hiçbir ruhsatları yok, hiçbir projeleri yok.
Peki de, buraları denetlemesi gereken veya bu izinlerin çevre şehircilik sorumlu değil mi? Nasıl farklı bina yükseliyor?
Elbette ki sorumlu. İlgili belediyenin sorumluluğu, ilk, e, en başta zaten ilgili belediyenin sorumluluğu. Belediye ekipleri e, orayı inceleyip oranın oranın orada yıkım kararını vermesi lazım. E, ama ama bunu yapmıyorlar.
Peki göz göre göre bu yapılar nasıl yükseliyor böyle?
E, göz göre göre zaten az önce bahsettiğim gibi işte e, e, belediyelerin e, amaçları arasında e, bir işte kaçak yapıların önüne geçmek veyahut da bunu teşvik ettirmemek gibi bir gayeleri yok şu anda. Herkes işte şu anda bu, bu günü kurtarma derdinde. Ne tırnak içerisinde söylüyorum. E, para karşılığı e, bu kentte işte kaçak yapıları da göz yumuluyor. İşte bir Yenişehir Belediyesi bundan hatırlarsın bir iki hafta önce bir mahalleyi sattı. Bir, yani bir mahalleyi orada satılığa çıkardı ihaleyle. İşte oradaki bu gecekonduların işte orada kaçak olduğuna dair de bir tespit yaptı. Ve orada bir mahalle orada satılığa çıkardı. İhaleyle satılığa çıkardı. Şimdi bizim daha önce söylediğimiz gibi işte bizim burada işte bir kaçak yapıdan bahsettiğimiz mesele e, E, bu e, doksanlı yıllarda e, köy yakınmalarından orada çıkıp da e, kendi, insanların kendi barınma ihtiyacını karşılamak amacıyla yaptıkları orada yapılar değil sadece. Ticari amaçlı yapılan kaçak yapılar var burada. Yani kendi sermayelerine, kendi sermayelerine e, bu şey sermaye katmak amacıyla yapılan kaçak yapılar var. Özellikle belediyenin e, bu kaçak yapılara hiçbir şekilde itiraz etmedikleri ve durdurmadıkları ortada. E, işte görünen tabloda odur ki e, şu an burada yapılan yapıların da çoğu bu, bu kentteki de kaçak yapılardı.
Peki e, İnşaat Mühendisleri Odası olarak e, sonraki süreci, deprem sonraki sürece dair bir planlamanız var mı?
E, planlamamız şöyle, biz İnşaat Mühendisleri Odası olarak e, zaten şunu söyleyeyim bir kere. İlgili kurumlar, e, özellikle bu kayyum belediyeleri, e, kentin e, imarıyla ilgili, kentin e, projeleriyle ilgili hiçbir yani hiçbir yani daha sonra kent hukukunu ilgilendiren e, hiçbir e, bu projelerle ilgili bize esas almadılar. E, çünkü e, çünkü usulsüz işler yapıyorlar. Usulsüz yapıları için bize esas almadılar. Ama biz e, biz kendimiz yani kendi duyumlarımızla kendimiz orada sahaya çıkarak bir takım durumları bu tespit ederek onların önüne koyuyoruz. E, ve biz sadece onların önüne de koymuyoruz. Cumhuriyet Başsavcılığına bunlarla ilgili şikayetlerde bulunuyoruz. E, ama bu hali hazırda e, bu arada kaçak yapılarla ilgili herhangi bir yaptırım yani herhangi bir yaptırım orada, orada söz konusu değil. iki bin beş torba yasasıyla beraber sanırsam iki bin beşti, tam hatırlamıyorum, iki bin üçte olabilir. Torba yasasıyla beraber zaten e, T M M O B'nin çoğu yetkisi elinden aldı. Yani işte proje incelemedir, ondan sonra da kamusal hizmetlere yetkilerimiz elimizden alındı. Bu yetkilerimizin hepsi e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na verildi. E, yani sürecin tamamen orada dışında bırakıldı bir kere. E, kayyum öncesi belediyelerimizde e, kentin bütün imar planları dahil olmak üzere kenti ilgilendiren, yani kent hukukunu ilgilendiren, kentin e, tarihi dokusunu ilgilendiren, kent yapılarını ilgilendiren e, hemen hemen bütün süreçlerde bizden de orada görüş alınıyordu. Yani bu işin ilgili muhataplarından birisi de bizdik. E, eğer ki bir yanlış varsa veya da bir doğru varsa e, biz de bunlarla ilgili e, bu gerekeni söylüyorduk. Ama kayyumdan sonra bu e, bu uygulama yapılmadı. Hiçbir şekilde e, hiçbir şekilde T M M O B e, bu süreçlerin, bu süreçlerin içerisine dahil edilmedi. Üstüne proje inceleme yetkimiz elimizden alındı. Şimdi burada daha önceki belediyelerimizde e, proje inceleme birimlerimizi biz beraber yapıyorduk. İnşaat Mühendisleri Odası ile beraber, e, işte ilgili belediyedeki mühendisler beraber yapılıyordu. Yani projeler tek elden çıkmıyordu. Üç elden çıkıyordu. Üç, e, işte bir belediye zaten projeyi çizen, sonra belediye, ondan sonra biz. Yani üç ayrı kontrol yapılarak projeler çıkıyordu.
Ve bu tabii projelerin daha sağlam, daha çıkmasına sebep oluyordu. Ama orada bu kayyum uygulamasından sonra böyle bir şey söz konusu değil. Ve bununla beraber e, az, az önce orada bahsettiğim gibi imara aykırı yapılar e, çok fazla artmaya başladı. E, şikayet ettiğimiz meselelerde de çok nadir. Mesela orada kaçak yapılarla ilgili e, ettiğimiz şikayetlerden herhangi bir dönüş yok. Herhangi bir iddianame hazırlanmamış şu anda. İşte en basit örneği az önce konuştuğumuz gibi cami inşaatı. Siz de buna şahitsiniz. Neredeyse işte üzerine yaklaşık bir sene geçecek. E, herhangi bir herhangi bir e, Cumhuriyet Başsavcı tarafından iddianame hazırlanmadı bununla ilgili. Bu yapı kaçaktır. Ve de bu yapının e, bu için mühürlenmesi lazım. E, içine ne de e, e, bu işler, işlerin çalışmaması lazım gibi bir şey söz konusu olmadı. E, yaptığımız şikayetlerin çoğu da bu minvalde.
Peki şeyi sorayım. Mesela diyelim bu özellikle bu depremden sonra çöken e, binalar. Şimdi hep şeyden bahsediliyor. Binanın tamam kendisinin sağlam yapılması değil, bir de zeminin sağlam olması. Sağlam bir zemine oturtulması. Burada e, inşaat mühendislerinin herhangi odanın herhangi bir şeyi var mı? Tasarrufu var mı?
Tabii zemin meselesi de çok önemli zemin. Yani zaten projelendirmeler ilk e, başlanılmadan önce zemin jeolojik etütleri alınıyor.
Evet.
Zemin jeolojik etütüne göre projelendirme yapılıyor. Diyarbakır'ın zemini evet belki diğer illere göre biraz daha işte taş dolgu diyoruz, taş e, biraz daha kaya zemin diyoruz. Belki daha iyi, iyi olabilir. Ama e, o zemine göre orada yapılan proje de önemli. Diyarbakır merkez için bunu söyleyebiliriz ama Diyarbakır'ın diğer e, ilçeleri böyle değil. E, onun için e, zemin jeoloji etüt raporları kesinlikle ve kesinlikle jeoloji mühendisleri odasından e, bu onay alınmalı. Onay alınmadan proje başlanılmamalı.
Çünkü onlar da sürecin dışına çıkarmış aslında.
Elbette yani sadece bizim oda için demiyorum ben bunları. T M M O B için hepsinin için diyorum. Bütün odalar için, elektrik mühendisliği odası için de diyorum. E, bu mimari odası için de diyorum, inşaat için de diyorum, jeoloji için de diyorum. B- b- bütün hepsiyle ilgili. Yani, yani çok somut bir örnek vereyim. Daha sonra statik projeyi çizebilecek e, bu yetkili mühendis olması lazım. Yani her inşaat mühendisi proje çizemiyor. İşte bir takım belgeleri alması lazım. Ve bu kanuni bir şeydir. Yani T M M O B'nin bu kendi yasasında ve ilgili orada yapı denetim yasasında olan bir şeydir. İlgili belediyeler bunu daha sorgulamıyor. İşte o projecinin proje çizme yetkisi var mı hakikaten? Anlatabiliyor muyum? Yani, yani bırakın işte proje incelemeyi. Projeyi çizen kişinin proje çizme yetkisi var mı yok mu? Bu bunu daha sorgulamıyor.
Ee,
Peki hocam, e, bu yeni inşaatlarla ilgili durum nedir? Yeni inşaatlarda bir inceleme söz konusu mu?
hocam şöyle, e, dün bizim bu laboratuvarlarla ilgili e, oluşturduğumuz bir komisyonumuz var, laboratuvar komisyonumuz. Onlarla biz bir toplantı yaptık. E, deprem öncesinde, e, yani depremin on gün öncesinde, on beş gün öncesinde dökülen beton ve bundan sonraki süreçte işte ay sonuna kadar e, hiçbir şekilde beton dökülmeyeceğiyle ilgili biz bir karara vardık. E, çünkü o betonlar, o betonlar daha taze betonlar. Taze betonun mukavemeti daha düşüktür. Çünkü bizim e, bizim işte belirlediğimiz standartlarda değil. İşte bir beton yirmi sekizinci gününü tamamladıktan sonra asıl büyük mukavemete erişebilir. Ee, onun için bu dökülen betonlar daha mukavemetini almamış betonlar. Onun için onlarda da çatlak olabileceği, e, mukavemetinin daha düşük olabileceği, daha düşük çıkabileceği e, ihtimaline karşılık e, beton dökülmemesi yönünde bir, biz bir karar aldık. Bunu da ilgili idarelere de sunduk. E, ve e, onlar bizim için acil statüsünde olmadığı için onları işte daha sonraki planlamamıza ekledik. Yani belki bundan bir hafta sonra, e, yani bu hasar tespitlerimiz bittikten sonra e, şu an e, hali hazırda inşaatı devam eden e, bu yapılarımızla ilgili de orada gerekli çalışmaları yapacağız.
Peki bu beton firmalarıyla ilgili de şey söyleyeyim.
Hocam beton firmalarıyla ilgili evet öyle bir bilgi az önce biz de bütün kamuoyuyla biz paylaştık. Ee, şu an e, piyasa içerisinde olan bazı özel şirketler tarafından e, bir takım orada reklamlar dönmekte. E, işte e, gerekli e, röntgendir, işte ondan sonra karot alınmadır e, gibi ücret karşılığı e, reklamlarını yapmakta. E, biz kesinlikle şunu açıkça söylüyoruz. Birincisi bu süreçte e, öyle bir şeye e, hiçbir halkımızın öyle bir şeye girmemesi. Çünkü bizim için şu an önemli olan önemli olan durum e, bir kolona orada zarar verme değil. Var olan kolonun orada zararını ölçme. Çünkü orada alınan karot orada orada bu bu yani bu nispeten de olsa da kolona zarar veriyor. E, var olan kolondaki zararları ölçmeyle ilgili bir çalışmamız var. E, ileriki süreçlerde böyle bir çalışmaya gireceğiz. Ve özellikle şunu da belirtmekte fayda var. E, lisansı olmayan bu laboratuvar firmalarına hiçbir şekilde güvenmesinler ve onlar, onlarla hiçbir şekilde çalışmasınlar. E, çünkü e, bu e, bizim kentimizde yaklaşık e, altı yedi firma var orada lisansı olan, olanlar, laboratuvarlar. E, bunlar dışında olan hiçbir laboratuvar firmasına kesin güvenmesinler. E, bir mağduriyetin dışında ikinci bir mağduriyet orada yaşamasınlar.
Bu depremde Hatay'da yan yatan binalar örneği görüldü. Yani binaların yan yatması normal bir şey mi? Neden kaynaklanıyor?
Tahminimizce e, O binada bodrum kat olmamış olabilir.
Evet.
Ve, veyahut da bodrum kat varsa bile dışı duvardan yapılmış olabilir. Perdeden yapılmış olmayabilir. Çünkü bizim kendi yönetmeliklerimizde bodrum kat perdeli, perdeli sistem olmak zorunda değil.
Ne, ne fark var?
Yani taş duvarla da veyahut da bir, biraz da kalın duvarla yapabilirler. Ama e, bizim kendi kentimizde biz bir uygulama yapıyoruz. Biz burada, evet tabii perde beton.
Perde beton mu?
Yani bodrum e, çerçevesi, tabii ki bu bodrum çerçevesi e, perde beton olmak zorunda.
Yani mukavemeti daha mı güçlü?
Yani bunu biz biraz daha, e, daha doğrusu bu e, tabii binaya e, bu mukavemet ve esneklik açısından, yani binanın esneme, esneme rolünü de e, ortada tutuyor.
Binaya ne katkısı var bunun?
Bir de e, binanın, binanın öteleme hareketini engelliyor.
Hı.
Öteleme hareketini düşürüyor. E, ve bununla ilgili de şunu söyleyebilirim. E, bizim tabii deprem yönetmeliğinin bu dışında kalan, yani yönetmeliğin dışında kalan e, ilkesel kararlarımız vardı.
Evet.
İlkesel yönetmeliklerimiz vardı.
Nedir? Nedir bunlar?
E, örneğin mesela e, zemin artı dörtten sonra e, bodrum kat yapmak zorunda. Normalde bizim ilgili yönetmeliklerimize göre böyle bir zorunluluk yoktu. Bunu bizim kendi ilkesel kararlarımızla biz bunu yaptık.
Yani Diyarbakır İnşaat Mühendisleri Odası.
Evet.
Evet.
E, sonra Yüksek Yapılar Yönetmeliği. Yüksek Yapılar Yönetmeliği'nde e, biz e, perdeli sistem şartını getirdik. Yani perde metrekaresi, perde alanı e, oturum alanının e, en az yüzde biri kadar olacak diye bir şart getirdik. Bu mesela diğer yerlerde yok bu. Bunu biz kendimiz o zaman ilgili belediyelerimizle beraber oturduk. E, böyle bir karar aldık. Ve bunun örneğini de sunduk diğer illere. Uygulayan da var, uygulamayan da var. E, yani şunu söyleyebiliriz. Son yıllarda e, bu yapılan yapılar e, ve özellikle eğer ki projesine uygunmuşsa, yani projeye birebir uygulanmışsa ve yapı denetimler de e, ciddi anlamda bu, üzerine, bu işin üzerinde durmuşlarsa, proje ve imalatı e, birebir yapmışlarsa e, statik açıdan sağlamdır diyebiliriz. E, şu an itibariyle zaten e, İnşaat Mühendisleri Odası ve Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde çalışan e, bu mühendis arkadaşlarımızla beraber sahadayız. E, aynı zamanda bu iş WhatsApp'la ilgili bir ihbar hattı kurmuş durumdayız. WhatsApp ihbar hattımız var. E, ve bu işte sosyal medyalarda ihbar hatlarımız var. E, olası bir gözlem de, yani belki bizim gözümüzden kaçmış olabilir nadiren. E, veyahut da e, bizden sonra oluşabilecek bir çatlak durumunda e, bir gözlemleri varsa tüm yurttaşlarımızın e, buralardan e, bize kesinlikle ulaşmalarını sağlayalım. E, İnşaat Mühendisleri Odası sayfamızı takip etsinler, paylaşımlarımıza baksınlar. E, olası bir durumda ihbarları bize yapabilirler.